Bazı ilişkiler var ki bitti sanıyorsun ama hayır, bitmiyor. Hop yine barışıyorsun. Ayrılıyorsun, birkaç hafta geçiyor, bir bakıyorsun mesaj gelmiş. Nasılsın? Hani bitti diyorduk. Bu kaçıncı ayrılık? Madem aklın kalacak, niye gittin? Gittin, niye döndün? Bu gelgitlerin sebepleri nelermiş? Birlikte bakalım. Özlemek sebeplerden biri olsa da ayrılınca özlüyorsun. Ama barışınca aynı problemler yine devam ediyor. Yoksa alışkanlık mı diyorsun, onsuz da yapamıyorsun. Ama onunla da huzurun yok. Ne ileri gidebiliyorsun, ne geri dönebiliyorsun. Güvensizlik desek bir taraf kıskançlık krizinde, diğeri de bu sefer düzelir mi diye ilişkiyi uzatıyor. Sonuç hep aynı. Bazen duygusal oyunlar kurar kendince. Hayatında olmanı ister ama gönlü başkasında. Sen de bunun farkına varınca amacın ne, amacın neden yapıyorsun dediğinde pişkin pişkin senin yerin ayrı diyen biriyle karşı karşıya kalırsan anında yok say ve ayrıl. Bitmek bilmeyen döngüyü başta aşk sanıyorsun ama zamanla toksik bir ilişkiye dönüyor. Mutlu muyuz yoksa sadece birbirimizden kopamadığımız için mi dönüp duruyoruz? Bu da belli değil. Eğer sürekli bu döngüyü yaşıyorsan bir dur, bir düşün. Gerçekten seviyor musun yoksa onsuz olmaktan mı korkuyorsun?